Evet arkadaşlar, selamlar. Ekranda gördüğünüz parçaları çizeceğim. Önce şununla başlayayım. Çap 120 daire çiziyorum. Şuradan eksen çizgisi yapayım şurayı. Circle, D enter 120. Yine circle dedim. Şu noktaya çap 10 ve çap 20 çizeceğim. 5 enter. Yine aynı merkeze 10 enter. Bunları ana çizgi yaptım ve çoğaltacağız. Kaç adet? 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet çoğaltacağım. Şu merkez etrafında. Objelerimi seçtiğim çoğaltma komutumuz array. Buradan polar array'a tıkladım. Döndürme merkezimiz şurası olacak. 6 adet enter dedim. Evet, çoğaltmamı yaptım ve patlatıyorum. Şimdi içeride çap 81 daire var. Circle diyorum. D enter 80. Bunu da ana çizgi yaptım. Line diyorum. Şuradan şuraya bir teğetlik var. Onu çizdim. Şuradan ana çizgimizi seçelim. Başka ne var? Bakıyoruz. Şu merkezli R50 var. Şurada. Yani şurasıyla şurası aynı. Circle 50. Trim dedim. Text'e basmışım. Trim. Şurada sınır olmak üzere şunu kes dedim. Evet. Şimdi şu iki objeyi mirror diyorum. Şuranın etrafında mirrorladım. Evet, karşıda da oluşturmuş olduk şurayı. Şimdi çap 101 daire çizeceğiz ama öncesinde şu arayı oluşturayım ben. Şuradaki R kaç? R5'ti. Şuradaki de R5. Şurayı birleştirip içteki çap 80'den şuraların trimleyeyim. Evet, line diyorum. Kuadranttan buranın kuadrantına, aynı şekilde şu kuadranttan nereye? Şuranın kuadrantına. Trim dedim. Yanlış mı yaptık? Evet, yanlış yapmışım. Yanlış yerlerden yakaladım.
Bakıyorum, evet, line dedim. Şu merkezi seçeyim. İşlerim daha kolay olsun diye merkezden merkeze seçtim. Ve bunu eksen çizgisi yaptım. Offset dedim 5. Evet, trim dedim. Sağ tuş, şuraları trimleyeyim. Evet, match properties aldım. Şunları ana çizgi yaptım şimdilik. Şimdi şurada bir çap 100 var. Şurası. Burayı da çizip daha sonra şu R10'ları yapacağım. Şuralara. Çap 100. Circle. Çap 100 demek 50 demek. Evet. Bunu da çizmiş olduk. Şu şekilde. Şimdi şu yüzde şuralar radius kıracağız. O radiusumuz kaç? R10. 10 enter, T enter, no trim dedik. Şuralara şöyle kırıyorum. Trim dedim. Şunu yani şuraya da radius kıralım. Trim şura, şura ve şurası sınır olmak üzere şurayı kes. Aynı şekilde trim dedim. Şura ve şura sınır olmak üzere şurayı kes. Evet, trim şuraları kesiyorum. Bakıyorum şöyle, şurası gidecek. Evet, şuraya fillet yapmamışız. Hemen onu da yapalım. Trim. Burada trimlenecek yerler var. Şuralar ve şuralar. Evet, extend diyorum şuralara kadar. Ana çizgiyi extend diyeyim. Line diyorum. Şuradan aşağıya kadar. Bu da eksen çizgim olsun. Evet. Şuraya oluşturduk. Şimdi ne kaldı? Şu küçük çap 8 daireler ve çoğaltması kaldı. 6 adet. O da çap 90 daire üstünde. Circle dedim. D enter 90. Bunu eksen çizgisi yaptım ve şuraya circle deyip çap 8 yani R4 daire çizdim. Bunu şu eksen üstünde dairesi olarak çoğaltacağız. Polar array dedim. Merkez burası, 6 adet enter. Evet, bunu da blok olduğu için X ile patlattım.
Bakıyorum eksik bir şeyim var mı diye. Şu an eksik bir şeyim yok. Evet, şimdi line diyeyim. Şuradan şuraya ve şu merkezden şu merkeze. Bunlar tabii ki eksen çizgisi olacak. Extend diyorum. Şuraya ve şuraya kadar şunu uzat, şunu uzat. Extend diyorum. Şuraya ve şuraya kadar şunu, şunu, şunu uzat. Evet. Resmimi oluşturdum. Şimdi gelelim ölçendirmeye. Şuradan ölçü ayarını ayarladım. Angular'ı aldım şuradan. Şurası 30 dereceydi. Şurası da 30 derece. Evet. Şurası çap 120. Şurası çap 80. Şurası çap 8. Şurası çap 90 olacak. Şurası çap 100. Şu nokta R50. Başka var mı bakıyorum. Şu nokta R10, şu nokta R5. Çapa gelelim. Şurası çap 20, şurası çap 10. Evet, eksik bir ölçülendirmemiz kaldı mı? Bakalım hemen. Tık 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 tık. Evet, bir şu R10'lar var. Şu R10'ları vereyim. Bu parçam bitsin. Evet, radius ölçendirmeyi aldık elimize. Şu şekilde verebiliriz. Küçülteyim. Haydi ve R10. Aynı şekilde şuradan da bir R10 verebilirim. Evet, bu parçam bitti. Gelelim ikinci parçamıza. Çap 38 ve çap 68 var. Hemen onu da şuraya çizeyim. Ana çizgiyi aldım. Circle, D Enter 38, Circle, D Enter 68. Evet, şu merkezimi oluşturdum. Şimdi bu merkezden 58 milim yukarıda R8 var. Evet. Şöyle yapabilirim. Circle, şu merkeze 8'lik daire çizip bunu move'la yukarıya ne kadar taşıyacağım? 58 milimetre. 58 milim taşıdım. Copy dedim. Bunu da yukarıya, çünkü şu slot aynı yarıçapta, yukarıya 54 milim taşırsam şu merkezi elde etmiş olurum. Oraya da R18'i çizerim sonra. 54 milim yukarıya.
F8'iniz açık olsun bu durumda. Rahat edersiniz. Circle. Merkez kaçtı? Şurası R18. Evet. Şimdi şura ve şura arasını eksen çizgimi çizebilirim. Offset 18 diyeyim önce. Ondan sonra ekseni çevireyim ben. Trim. Sağ tuş. Şuraları kes. Şurayı keselim. Şurayı keselim. Şurayı keseceğiz. Şurayı keseceğiz. Evet. Extend diyorum buraya kadar. Şunu uzatsın. Şimdi match properties aldım ve şunu eksen çizgisi yapıp şurayı da trimliyorum. Offset dedim. Şu yarıçap kaçtı? İçteki yarıçap 8 mm. Şu ekseni 8 bu tarafa 8 bu tarafa offset deyip şu slotu yapacağım. 8 enter dedim. Tuttum attım, tuttum attım. Trim şurası ve şurası sınır olmak üzere bunları kes. Evet, bunları da kestik. Trim dedim yine. Şuraları da kestim. Şunları ana çizgi yapalım. Evet. Bakalım bir eksiğimiz var mı? Şu kısım bitmiş oldu. Şimdi şuraya geliyorum. Şu merkezde bir tane R66 çizeceğiz. Circle. Şu merkezde R66 çizeceğiz. Bu eksen çizgisi olacak. Sonra şu merkezi bir yatay çizgi çizdim. Bunu 30 derece yukarıya doğru döndüreceğim. 1.30 derecede böyle çizeceğim. Evet. Bunu da eksen çizgisi yapayım. Rotate komutunu da kullanalım burada. Şu merkezde eksi 30 yazacağız. Pardon, 30 yazacağız. Rotate 30 derece. Line dedim. Şöyle bir çizgi çektim. Bunu da eksen çizgisi yapıp rotate deyip bunu bu sefer yataydan 60 derece döndüreceğiz. Evet, 60 derece döndürdüm. Şu hale geldi. Yani iki tane şu merkezleri elde etmiş oldum. Buralara R8 ve R20 çizeceğiz. Circle 8 Enter. Enter'a tıkladım tekrar. Merkezi seçtim. Hiç yarıçap yazmadan Enter'a tıklarsanız en son çizdiği daireyi çizer. Circle. Şuraya tıkladım. R kaçtı? Bir kere daha bakalım. R20. 20 Enter dedim. Başka var mı diğer tarafta? Evet. Oraya da bir 20 çizelim. Şu merkezi seçtim. 20 dedim. Şimdi trim dedim. Sağ tuş. Şura, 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 şura gitsin. Şuralar da gitsin. Şimdi şunu dışarıya şöyle teğet birleştireceksiniz. Nasıl yapacağız? Şu ekseni şu yarıçap kadar dışarıya offsetlerim. 20 milim offsetlerim yani. Offset 20. Evet, şu şekilde. Trim dedim.
T'ye basıyoruz. Hep ondan oluyor. Şurası ve şurası sınır olmak üzere bunu kes dedik. Ve şu ana çizgiyi oluşturduk. Trim dedim, sağ tuş, şuraları kessin. Aynı şekilde bunu içeriye doğru da offset diyebiliriz ama offset demeye gerek yok. Çünkü şurada R12 var. Bu R12'yi yapayım hemen. F enter, R enter, 12 enter. Şunu ve şunu seçtim. Trim dedim. Şuraları götürdüm. Evet. Trim'e geldim. Şurası ve şurası sınır olmak üzere şunları kestim. Bunu da offset deyip şu dairenin yarıçapı kadar içe dışa offset diyebilirim. Dairenin yarıçapı kaç? R8. 8 enter dedim. Dışarıya ve içeriye offset dedim. Trim. Şu ve şu unsur sınır olmak üzere bu fazlalıklarımı kes dedim. Yine trim diyelim. Şuraya şurayı keselim. Trim. Bu sefer şurası ve şurası sınır olmak üzere şunu götür dedim. Evet. Bunları da ana çizgi yaptım. Trim diyorum. Şu fazlalıkları götürüyorum. Bir de şurada radüsüm var benim gördüğünüz gibi. O radüs kaçmış? R12. Evet. Fillet radüs 12. Şurayı ve şurayı seçtim. Trim diyorum. Şurayı trimliyorum. Evet, eksik bir şeyimiz kaldı mı? Bakalım hemen. Kalmamış. Şurası şöyle uzuyor. Tamam. Şu yatay eksenlerini de koyalım bunların. Line dedim. Şuradan şuraya bunu eksen çizgisi yapalım. Copy dedim. Şunu tuttum. Aşağı doğru 54 mm kopyaladım. Trim diyeyim. Şu fazlalıklarımı götüreyim. Evet arkadaşlar, ikinci çizimim de bitmiş oldu. Şimdi bunu da ölçülendirelim. Ölçü katmanını seçtim. Şu iki eksenleri vereyim hemen. Şuradan 58 idi. Şu merkezle şu merkez arası 54 idi. Evet. Çap ölçendirmeye geçiyorum. Şu çap 68, şu çap 38 idi. Ondan sonra radüse geçiyorum. R18, R8, R12. Şu dağılım yarıçapı önemliydi. Şu yarıçap var, şu yarıçap var idi. Bir de şuradaki radüsümüz vardı 12. Şimdi şu yatay ile yapmış olduğu açıları da vereyim. Onun için şu yatay ekseni çizdim şuraya silindirime.
Evet. Ne kaldı? Şu açılar kaldı. Angular'a tıkladım. Şura ve şurasındaki açı 30 derece. Şu eksen ve şu eksen arasındaki açı da yanlış yere tıkladık. Angular, şura ve şura arasındaki açı 30 derece. Evet. Bu resmi de bitirdim. 2 adet iki boyutlu AutoCAD çizimi yapmış olduk. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.